Merhabalar, ben estetik diş hekimi Hakan Yeşilkaya. Bugün sizlere Sağlığın İncisi programında ağız diş sağlığı ile ilgili doğru bilinen yanlışları cevaplayacağım.
Peki hocam, diş etlerimiz neden kanar?
Diş etlerimizin kanamasının bir tane sebebi vardır. Bu da ağzımızın içinde sağlıksız bir durum vardır. Bunun sebebi diş taşı olabilir.
Beyazlatma nasıl yapılır? Kalıcılığı ne kadardır? Zararı var mıdır?
İki tür beyazlatma yöntemi vardır. Bunlardan bir tanesi ev tipi beyazlatma, diğeri ofis tipi beyazlatmadır. Hangisinin neye faydası var?
İmplant mı daha iyi, köprü mü?
Bunun tek bir cevabı yoktur. Vakaya göre değişir. Eğer ki bizim kemiğimiz sağlam ise, implant koyacağımız kemik hacimsel olarak iyi ise,
Bir diş eksikliğinin göremediğimiz zararları var mıdır?
bir dişimizi çektirdiğimiz zaman bazen biz onun eksikliğini fark etmeyiz. Diğer dişlerimle nasıl olsa yiyorum diye düşünürüz. Bunun eksikliğini kolay kolay anlamayız. Neler olabilir?
Hakan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İlk sorumla başlıyorum. Koruyucu dolgu nedir?
Koruyucu dolgu daha çok çocuklarda yapılır. Dişlerimiz ağzımıza sürdüğü zaman ilk 4 yılı daha duyarlıdır. Çürüklere karşı daha duyarlıdır. Ve dişin ortasındaki çukur yerler gıda birikmesine karşı daha elverişlidir. Bu sebeple çukur yerleri biraz daha sığlaştırmak için henüz bu dişler çürümemişken çok akışkan bir dolgu ile dişimizin ortasındaki fissür denilen bu yarıkları doldurmak ve orada gıda birikimini azaltmaktır. Bunun adı koruyucu dolgudur.
Peki hocam, diş etlerimiz neden kanar?
Diş etlerimizin kanamasının bir tane sebebi vardır. Bu da ağzımızın içinde sağlıksız bir durum vardır. Bunun sebebi diş taşı olabilir, çürüğümüz olabilir, yanlış yapılmış, kötü yapılmış herhangi bir protez olabilir. Mutlaka ağzımızda bir sorun vardır. Bu sorunun tedavi edilmesi gerekir.
İltihaplı diş çekilir mi?
İltihaplı diş çekilir mi sorusuna net bir şekilde evet cevabını verebilirim. Genelde halkımızın yanlış bildiği bir durumdur. Dişimizde iltihap var ise bunun tek tedavisi iltihabın ağızdan uzaklaştırılması ve bunun için de dişe kanal tedavisi, diş eti tedavisi veyahutsa o dişin çekimi. Bunları mutlaka yapmak gerekir. Ancak şu net bir şekilde yanlıştır. Önce antibiyotik kullanalım, iltihabımız geçsin, daha sonra bu işlemleri yapalım. Kesinlikle yanlış. İltihaptan bir an önce kurtulmanın tek yolu o dişe tedaviye başlamaktır. Peki bu yanlış neden biliniyor? İltihaplı dişin uyuşması zordur. Uyuşturmamız zor olduğu için hastalarımızın canı yanabilir. Dolayısıyla uyuşacak seviyede bir iltihap var ise mutlaka o dişin tedavisinin yapılması gerekir.
Peki hocam, 20 yaş dişleri çekilmez ise diğer dişlerin çapraşık mı olur? Her zaman çekilmesi mi gerekir?
Doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi de budur. 20 yaş dişleri asla önündeki 14 tane dişi iterek onların çapraşık olmasına sebep olmaz. Dişlerimizin çapraşık olacağı var ise dişlerimiz çapraşık olacaktır. Burada 20 yaş dişinin suçu yoktur. Dolayısıyla 20 yaş dişinin çekimini ayrı değerlendirmeliyiz. Dişlerimizdeki çapraşıklığı ayrı değerlendirmeliyiz. Asla en arkada bulunan 20 yaş dişleri 14 tane dişi iterek onların daha çok çapraşık olmasına sebep olmaz.
Peki hocam, beyazlatmayla alakalı sorumuz var.
Beyazlatma nasıl yapılır? Kalıcılığı ne kadardır? Zararı var mıdır?
İki tür beyazlatma yöntemi vardır. Bunlardan bir tanesi ev tipi beyazlatma, diğeri ofis tipi beyazlatmadır. Hangisinin neye faydası var bunu cevaplamak istiyorum. Öncelikle asla ikisinin de zararı yoktur. Beyazlatma dişimizi aşındıran bir olay değildir. Dişimizin iç dokuları daha sarıdır. Dolayısıyla beyazlatma, herhangi bir beyazlatma yöntemiyle biz dişimizi aşındıracak olsak dişimiz beyazlamaz, tam tersi daha çok sararır. O yüzden bunun altını çizerek söylemek istiyorum. Beyazlatma dişleri aşındırmaz. Sağlıklı mıdır? Sağlığa bir etkisi yoktur. Sadece kozmetik bir durumdur ve dişlerimizin güzel görünmesine sebep olur. Ev tipi beyazlatma nasıl olur? Öncelikle hastalarımızdan ölçü alırız. Ölçülerden hastaya özel, kişiye özel bir plak yaparız. Bunun içine sürmesi gereken jelleri hastamıza veririz. Hastalarımız kendisi evde akşamları yatarken takar, sabaha kadar. Ertesi gün tekrar takar, ertesi gün tekrar. Bunu 3-4 gün minimum uygular. Maksimum diye bir süre yoktur. Ne kadar istiyorsa yapabilir. Ortalaması 15 gündür. 15 günde dişlerimiz gayet güzel beyazlar. Ofis tipi beyazlatma nasıldır? Hastalarımız kliniğe gelir. Koltukta otururken bir jel, bazen bir lazer, bir ışık vasıtasıyla dişlerinin beyazlamasına sebep olur. Hangisinin ne artısı vardır? Ofis tipi beyazlatma hemen olur. 45 dakika gibi bir sürede dişlerimizin beyazlamasını sağlar. Ancak kalıcılığı da daha kısadır. Ne kadar? 6 ay, 1 yıl gibi bir süresi vardır kalıcılık süresi. Ev tipi beyazlatma nasıldır? 15 günde olur dedik. Daha uzun bir süren beyazlatma yöntemidir. Ancak kalıcılığı daha fazladır. 2 ila 4 yıl arasında kalıcıdır ve ofis tipi beyazlatmaya göre daha fazla beyazlatır. Sayılarla örnek verecek olursak, örneğin ofis tipi beyazlatma 45 dakika içerisinde 3-4 ton dişimizin rengini açıyorsa, ev tipi beyazlatma 15 gün içerisinde 6-7 ton açar ve kalıcılığı ofis tipine göre daha fazladır.
Peki hocam, doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi temizlik ve beyazlatma aynı şey mi?
Temizlik farklı şeydir, beyazlatma farklı şeydir. Temizlik dişimizin üzerine yapışan kir ve lekelerin ve diş taşlarının dişten uzaklaştırılmasıdır. Beyazlatma temiz olan bir dişin kendi renginin daha da açılmasıdır. Dolayısıyla birbirinden tamamen farklı konulardır.
Peki temizliğin zararı var mı?
Temizlik şu amaçla yapılır. Dişin üzerinde diş taşları vardır ve bunları temizliyoruz. Bu ne demek? Diş taşları gözenekli bir yapıya sahiptir ve içinde bakteri barındırır. Bu da hem dişimize hem diş etlerimize zarar verecektir. O yüzden diş taşlarını mutlaka dişin üzerinden almak zorundayız. Bunu diş taşını dişin üzerinden almanın asla bir zararı yoktur. Ama bazen şu söylenir. Diş taşlarımı temizlettim, dişlerim daha çok kirlendi. Kesinlikle doğru değil. Temiz bir dişin kirlendiğini fark ederiz. Ondan dolayı biz daha çabuk kirlendiğini zannedebiliriz. Ama zaten kirlenmiş, zaten üzerlerinde diş taşı olan bir dişin üzerine birazcık daha leke geldiğinde bunu fark etmiyoruz. Ama temizlendi dişlerimiz tertemiz bembeyaz oldu. Onun üzerine gelen küçük lekeleri fark ediyoruz. Dolayısıyla bu bir yanlış algılamadır. Temizlik yapılan diş daha çok kirlenmez. Eskiden ne kadar kirleniyorsa o kadar kirlenir. Tabii ki tekrardan kirlenecektir. Tekrar temizlik yapılacak. Dişlerin ömür boyu temiz kalmasını sağlayamayız. O yüzden düzenli aralıklarla temizliğimiz yapılmalı.
İmplant mı daha iyi, köprü mü?
Bunun tek bir cevabı yoktur. Vakaya göre değişir. Eğer ki bizim kemiğimiz sağlam ise, implant koyacağımız kemik hacimsel olarak iyi ise ve o boşluğun sağındaki solundaki dişler de sağlam ise o zaman dişlerimize dokunmadan kemiğimizin içine koyacağımız yapay kökler yani implant bizim için en iyi tercih olacaktır. Ancak kemiğimiz incelmiş, yandaki dişlerin de kocaman kocaman dolguları var veya çürükleri var ise o dişlerin kaplanması porselenle, zirkonyum veya farklı yöntemler olabilir. O dişlerin kaplanması daha mantıklı olacaktır. Dolayısıyla o zaman da köprü mantıklı olacak. İmplant daha iyi ya da köprü daha iyi diyemeyiz. Bunu vakaya göre değerlendirmemiz gerekir.
Sıkça sorulan sorulardan bir tanesi, lamine, zirkonyum veya dolgu ile her şeyi yiyebilir miyim?
Yaptığımız tüm uygulamalar için geçerlidir. Dolgu, lamine, zirkonyum veya diğer kaplamalar. Her türlü yemeği yemek, her türlü içeceği içmek serbesttir. Asla bir kısıtlama yoktur. Bunların yerinden çıkması asla mümkün değildir.
Bir diş eksikliğinin göremediğimiz zararları var mıdır?
Bir dişimizi çektirdiğimiz zaman bazen biz onun eksikliğini fark etmeyiz. Diğer dişlerimle nasıl olsa yiyorum diye düşünürüz. Bunun eksikliğini kolay kolay anlamayız. Neler olabilir? Birincisi, tek dişimiz eksik olduğunda biz diğer tarafla yemeği daha çok alışkanlık haline getiririz farkında olmadan. Bu eklemimize zarar verecektir. İkinci zarar, diş eksikliğinden dolayı kullanmadığımız taraf zarar görecektir. Hastalarımızın bildiği ya da insanların bildiği kullandığım taraf zarar gördü düşüncesi aslında yanlıştır. Tam tersi, kullanmadığımız taraftaki dişler daha çok kirlenip daha çok zarar görecektir. Başka ne zararı var? Bir dişi çektirdiğimiz zaman arkasında duran dişler ön tarafa doğru devrilecektir. Artık o diş dik değil, eğik duracak. Eğik duran dişler üzerlerine gelen baskıyı ideal olarak karşılayamayacak. Dişlerimiz dik kuvvetleri karşılamak için tasarlanmıştır. Yan durduğunda üzerine gelen kuvvetlerden dolayı bu dişin kökünde, kemik desteğinde zayıflamalar olacak, kemik erimeleri olacaktır. Başka ne olur? Eksik olan dişin karşısındaki diş aşağıya doğru uzar. Yan tarafındaki dişlerle kontakları bozulur. Üste aşağıya doğru uzayan dişin komşu dişleriyle olan kontağı bozulur. Yani temasları bozulur. Araya daha çok gıda girer ve orada da çürükler başlar. Yani bir eksik diş olduğunda önündeki dişlere kolay kolay bir şey olmaz. Onlarda sadece diş eti çekilmesi olur. Bu da kötüdür. Ama arkadaki dişlerde hem diş eti çekilmesi hem yan yatma, üstteki dişte aşağıya doğru uzama ve yine o bölgedeki 4-5 tane dişin kontaklarının bozulmasından dolayı aralarında daha fazla gıda birikimi, bu da çürük anlamına gelecektir. Dolayısıyla bir eksik diş beni rahatsız etmiyor, ben mutluyum diye düşünüyoruz. Ancak yıllar sonra oradaki 6-7 tane dişin sağlığının etkilendiğini unutmamalıyız.
Gebe olan izleyenlerimiz vardır. Hamilelikte diş tedavisi olur mu?
Hamilelikte diş tedavisi olur. Ancak zorunlu değilsek biz ilk 3 ayda veya son 3 ayda değil, ortadaki 3 ayda yapmayı tercih ederiz. Kullandığımız ilaçların, anestezilerin veya uyguladığımız tedavilerin ispatlanmış bilinen zararları yoktur. Bu sebeple tedavi yapılmasında herhangi bir sakınca yok. Eğer ki bir dişin tedaviye ihtiyacı varsa bunun eksikliği daha fazla hastalarımıza zarar verecektir. Dolayısıyla tedavi yapılmasını ama mümkünse orta 3 ayda yapılmasını daha çok tavsiye ederiz.
Peki hocam, hamilelikte dişler kaybedilir mi? Her çocuk bir anneden bir diş götürür sözü doğru mu?
Doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi de budur. Hamile olduğumuz zaman canımız her şeyi yemek istiyor.
Bunları yiyoruz, tatlıları yiyoruz, çikolataları yiyoruz ve midemizin bulandığından dolayı dişlerimizin bakımını aksatabiliyoruz. Bu sebeple dişlerimiz çürür. Bunu hamile bir kişi yaptığı gibi ben de yapsam benim de dişlerim çürüyecektir. Dolayısıyla hamilelikle diş çürüğünün aslında hiçbir alakası yoktur. Her hamilelikte her çocukta bir dişim zarar görür, her çocuk bir diş götürür mantığı asla doğru değildir. Bizim beslenmemize dikkat ettiğimiz sürece, bakımımıza da dikkat ettiğimiz sürece normal bir zamandan farkı yoktur hamilelik sürecinin. Bu da doğru bilinen yanlışlardan bir tanesidir.
Hakan Bey, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Ben çok teşekkür ediyorum. Bugün sizlere doğru bilinen yanlışları aktarmaya çalıştım. Eklemek isteyeceğim son bir konu daha var. Dişlerimiz vücudumuzdaki ömür boyu garantisi olabilecek nadir organlarımızdan bir tanesidir. Doğru bakım ve doğru beslenme ile dişlerimizi ömür boyu kendimizle birlikte yaşatabiliriz. Hepinize sağlıklı gülüşler diliyorum.